Görüyorsunuz bu akşam 7'den 70'e. Hatta bir takım aileler yeni bebekleriyle, çocuklarıyla kimi omuzlarına almış, kimi kundakta, kimi beşikte, kimi efendim ellerinde, bütün ailece Sakarya ayağa kalktı. Sakarya bugün tebessüm etti. Sakarya'nın yüzü güldü. Sakarya'nın yüzü güldürenleri tebrik ediyorum. Sakarya'nın yüzünü güldürenleri Allah da yüzlerini güldürsün inşallah.
Amin.
İnanmak gerekiyordu, inançlarımız oldu. Omuz omuza vermek gerekiyordu, omuz omuza verildi. Sevgi gerekiyordu, sevgi verildi. Dolayısıyla dayanışma gerekiyordu, dayanışma verildi. Bugün yıllardan beri özlemini çektiğimiz, hasret duyduğumuz, zaman zaman olmaz ya diyenlerin sözlerinin dalga dalga yayıldığı halde olacak dediğimiz, ya başaramazsınız ya dediklerine karşı başaracağız dediğimiz ve hepsine karşı işte bugün bu tacımızı birlikte takmış olduk. Dolayısıyla bu başarı kimsenin değil. Bu başarı Sakaryaspor'a gönül verenlerin başarısıdır. Gözyaşı dökenlerin başarısıdır. Sakaryaspor yıllardır özlediği, yıllardır beklediği o güzel şanlı günlerine tekrar dönmüştür. Hayırlı olsun Sakarya, hayırlı olsun Sakaryaspor, hayırlı olsun Sakaryaspor'a gönül verenler diyorum ve inşallah bu başarılarımızın artarak devam edeceğine inanıyorum.
Öncelikle yıllardır özlemle beklediğimiz bu şampiyonluğun tüm Sakaryaspor camiasına, taraftarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu şampiyonluğun sezon başından beri oluşmasında büyük katkıları olan, büyük emekleri olan insanlara da sizin huzurunuza tek tek teşekkür etmek istiyorum. Dışarıda gördük, yaklaşık sanırım 100 binden 150 binden fazla insan vardı. Sakarya böyle tarihi bir günü yaşamamıştı. Demek ki bu şehir çok daha güzel günleri, çok daha güzel ligleri hak ediyor. Biz gene Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem abiyle beraber mücadelemizi vereceğiz, emeğimizi vereceğiz. İnşallah gene mahcup olmadan hak ettiğimiz olan Süper Lig'e. Bizim yerimiz PTT Ligi de değil, Süper Lig. İnşallah orada Sakarya şehrini ve Sakaryaspor'u en güzel şekilde temsil edeceğimize inanıyorum.